Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyorum. Altınpark Expo Fuar alanından sesleniyoruz. Bugün hayatımda ilk defa böyle bir fuara geldim. Bir firma, sadece bir firma fuar düzenliyor. Evet, yanlış duymadınız. Kocaman, devasa bir firma. Perde sektörünün en önemli isimlerinden Ekin Home Altınpark'ta 1 milyon metrekare ürünle geldiğini söylüyor. 15 tır dolusu ürünle gelmiş. Bu ürünler parakende sektöründeki firmalar için, normal bireysel ziyaretçilerin pek katılacağını sanmıyorum. Yani mahallenizdeki bulunan perdeciler mutlaka bu firmayı biliyordur. İçeriye giriş yapacağım ve hızlıca ürünlere bakacağız. Neler varmış? Hadi hep birlikte hızlıca gezmeye başlayalım. İçeriye girdim. Şu an görmüş olduğunuz gibi perde modelleri var. Ortada görmüş olduğunuzda birçok perde çeşidi bulunmakta. Bunları böyle taneyle bana oradan 2 metre kes diyemiyorsunuz. Tabii ki bunlar toptan satılıyor. Görmüş olduğunuz gibi son yeni çıkan trendlere göre oluşturulan ürünler ve modeller var burada. Hepsi yazıyor. Bakın şöyle çevireyim. Mesela bu 35 TL yazıyor. Muhtemelen metrekaresidir. Altınpark fuar alanını hiç böyle boş, standsız olarak görmemiştim. İlk defa benim de görme fırsatım oldu. Her geldiğimde standlar yapılıyor, sökülüyordu. Bu sefer standa hiç gerek yok. Zaten kumaşlar poşetlerin içerisinde toptan şekilde metrekare hesabı olarak istiflenmiş durumda ve ilk günü fuarın sorduğumda yetkili arkadaşlarım, yani bu görmüş olduğunuz yarı değil, böyle tavana kadar yükseklikteymiş. Şu an dört bir yana Ankara'nın çevre illerinden gelen toptancılar iş yerleri için gayet indirimli, yani dibe vurmuş fiyatlarla ürünleri araçlarına tıka basa doldurup yollarını tutmuş durumdalar. Evet, hemen neler varmış şöyle bir tüllere bir bakalım.
Arkamda da gördüğünüz gibi outlet satış olarak geçiyor. Bakın burada bulunan bölüm komple outlet satışıymış. Yani seri son ürünler burada inanılmaz fiyatlara satılıyor. Ve ben perdeleri bu kadar çok çeşidin olduğunu bilmiyordum <laughs> veya takip etmiyordum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu da çeşitlerden birkaç tanesi. Ve hemen burada keten zemin diye yazıyor. 30 TL yazıyor arkamda görmüş olduğunuz gibi. Tabi bu sadece fuara özel fiyatlar. Fuar sonrası normal fiyatlardan satılacak. Fiyatlar 6.90, 9.90 mesela bu outlet. Hemen şöyle geçelim. 6.90 yazıyor. Hemen şöyle göstereyim 6.90. 6.90 hemen outlet tül yazıyor. 9.90. Düz keten var 9.90. Bu fiyatlar normalde outlet fiyatları. Hemen şurada gördüğünüz gibi 9.90 yani 10 lira metre karesi. Bu şekilde düz keten var 9.90. Ve burada da aynı ürünlerden var. Hemen şöyle ön tarafa geçelim. Burada 7,5 liraydı gördüm az önce. Hemen şöyle Grek 7,5 liraya etiket koymuşlar. Outlet ürünler bu şekilde.
Görmüş olduğunuz gibi Perde Satıcıları isminde bir YouTube kanalı var. Daha önceki yıllarda karşılaşmıştım YouTube'da gezerken. Perde ve perdecilik alanında birçok ürünü, firmayı bu YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Güncel paylaşımları burada. Ankara Eryaman'da değil mi yeriniz? Yer Ankara merkezliymiş. Evet. Firmaya da başarılar diliyoruz. 15-16 yılda bu sektörde içerik üretmekteler. Şu an bakın görmüş olduğunuz koli bantlarıyla bantlanmış. Bunların hepsi sipariş. Mesela bu Iraklı Mehmet diye birisine sipariş gidiyor. Hemen şöyle burada var mesela komple. Buyurun komple Atasoylar ismi bir firmaya sipariş gidiyor. Manisa var burada gördüğüm kadarıyla. Şöyle çekeyim. Design perde diyor. 6-7 top. Sungun perde İzmir diye gidiyor. Bu şekilde yani Türkiye'nin her bir tarafına gönderiliyor. MSR Tekstil diyor, Dikmen şeklinde barkod okunma diye yazmış. Burada herkese, gelemeyen herkese sipariş geçiyorlar veya adam ürünü alıyor, beğeniyor. Ertesi gün tekrar sipariş veriyor. O gibi şeylerde hemen böyle buradan tık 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 fuar alanından canlı hemen kargoyla satış yapılıyor. Şimdi bu da Balıkesir Ali Küçük Edremit'e gidiyor. Ali Küçük Demirci olarak geçiyor. Burada Emin Perde var. Bu da Gaziantep'e gidiyormuş. Şöyle göstereyim. Ve bu şekilde siparişler hazırlanıyor. Bakın burada hazırlıyor arkadaşlar siparişleri. Burada görmüş olduğunuz ürünlerin tamamı, paketlenenlerin hepsi sipariş. Asude Perde'ye gidiyor. Bahar Perde sanırım. Seydişehir Konya'ya gidiyor. Karahançer 7 top gidiyor. Özgün Gruplar diyor. Yanlış okumuyorsam Mersin'e gidiyor. Bakın buranın hepsi arkadaşlar satılmış durumda. Şu an deli gibi ürün satıyorlar. Fuarda kimse yok diye düşünmeyin. İnanılmaz şekilde sipariş yağıyor.
Evet sevgili perdeciler, sevgili meslektaşlarım, sizlerle Ankara'da büyük bir fuar organizasyonunda buluşmanın heyecanını yaşadık.
Ve şu anda da hala devam etmekteyiz. Ama tabii ki artık kapanış gününe doğru yaklaşıyoruz. Sizlerle burada çok güzel bir etkinlik geçiriyoruz. Sizlerin göstermiş olduğu ilgiye sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerek şehir dışından, gerekse Ankaralı meslektaşlarımızdan sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz hepsine. Hepsi bizler için burada oldular. Bizleri yalnız bırakmadılar. Biz de onlar için en kaliteli, en iyi ürünleri, en iyi fiyatları burada onlara sunmaya çalıştık. Söz verdiğimiz üzere 1 milyon metre dedik. 1 milyon metrenin üzerindeki rakamlarla buraya geldik. İyi çeşitle geldik. İyi bir ürün gamıyla geldik. Yani Armür tül grubundan, Brode tül grubundan, Güneşliğinden, Fonluk grubundan, Blackout'undan, A'dan Z'ye perde sektörümüzdeki kumaşla alakalı, tülle alakalı genel birçok ürünü hepsini sunmaya çalıştık arkadaşlarımıza. Gördüğüm kadarıyla birçoğu mutlu oldu. Birçoğu çok bizimle olmaktan memnunlardı. Bu bizi daha fazla memnun etti. Hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Başka bir fuarda, başka bir etkinlikte onlarla tekrar buluşmak ümidiyle inşallah diyoruz. Hepsini yürekten selamlıyoruz. Baş tacı hepsi. İnşallah daha iyisini onlarla beraber daha güzelini yapacağız.
Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yavaş yavaş kapanış saati geliyor arkadaşlar. Evet, fuardan aktaracaklarım bunlar. Ağırlıklı olarak toptancılara yönelik bir fuar olduğunu söyleyebilirim. 1 milyon metre ürün getirip de burada satmak da vallahi büyük başarı, büyük cesaret. Firmayı da Ekin'i tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Videoya yorum yapmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.